18 Mayıs'ta geçen yıl 2016'da bu muhteşem, bu güzel, bu gerçekten sıcak, samimi, sadece alışveriş değil, yaşam merkezi Axis'i açtık. 18 Mayıs'tan beri geliyorsunuz, memnunsunuz, her şey yolunda değil mi? Aynen. Duyalım lütfen alkışları. Yöneticilerimiz burada, bir moral alkışı olsun onlara. Yani sizler için bir yıldır çalışıyorlar. Dedik ki daha bir yılı tamamlamadan bir kampanya yapalım. 15 Kasım 15 Mart arasında 100 lira ve üzerinde alışveriş yapan herkese işte görmüş olduğunuz gibi Mercedes-Benz CLA 2000 AMG bu 0 kilometre aracı hediye edelim dedik. İyi ettik mi? Bence de çok iyi etmişler. İşte şimdi o gün bugün ne yapacağız? Birazdan saat tam tamına 14'te güzel çekilişimizi yapacağız. Axis İstanbul'da her zevke, her bütçeye uygun mağazamız var. 1400 kişilik oturma kapasitesiyle, yeme içme alanlarıyla, süpermarketiyle, elektronik marketiyle, çocuklar için büyük bir eğlence ve oyun alanıyla ve fitness merkeziyle de 1084 koltuk kapasiteli sinema salonlarıyla, 1000 araçlık otoparkıyla, kapalı otoparkıyla, 100 araçlık da açık otoparkıyla sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Aynı zamanda Mercedes vermeye de devam ediyor. Birazdan çekilişini yapacağımız gibi. Çekilişe katılma hakkı olmayan 5 kişi lazım bana. Şöyle şurada bir sileyim. Üşümezsin, korkma. Bir dakika. Bir dakika. Bir var bir var. Bir var bir var. Şöyle bir var. İran tamam olmaz. Şöyle içine bakmak 5 lira olmaz.
Sağ eller havada. Right hand is up. Sağ eller havada. Karıştır dediğimde karıştırmaya başlayacağız. When I say mix, mix. 5 4, 3, 2, 1. Karıştır. Mix, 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 mix. Karıştır, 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 karıştır. Çırpma. Çek. 0, 5, 2, 6, 3, 3. Jüpiter kırmızısı.